Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mahir. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta oyun oynuyoruz ve bu oyunda polis oldum ve poliste operasyon falan böyle şeyler yapacağım. Videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Böyle videonun devamı istiyorsanız like atarsam çok sevinirim. Neyse videoya geçelim. Let's go. Şimdi öncelikle arkadaşlar hemen araba hasarlı mı? Geldi. Tamam, hasarlı o zaman. Şöyle hasarlı olduğu için şöyle gidelim. Trafik polisi oyuna uygun olarak ilerleyeceğim. Şöyle çok rıp gibi bir oyun yapacağım. Şöyle basalım. Gerçek hayatta böyle vurmuyorum tabii ki de. Evet, oyun. Ben neden hep buraya sürekli buraya geliyorum onu da bir anlayabilsem. Benzin yok. Benzin yok. Az. Çok az. Tamam ya, ilerledik. İlerledik de birazcık bir şu kısımda bakın şu. Benzinci var. Tamam, buraya kadar idare ederiz. Değil mi? Tamam. İdare ederiz.
Immediately by the nearest exit.
Ne yaptım ya? Ben soydum buraya. Ben bir ara burayı böyle soymuştum. Bu taraf soymuştum. Şu benzinci ve şu kısma kadar kaçmıştım ama beni yakalamıştılar.
Räumen Sie das
Yapacak işte 3 dakika 50 saniye, 30 saniyelik. Şöyle geri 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 geri. Arkadaşlar bu kadar tutuyor. Bir tane, iki tane video tutuyor sadece. Başka bir şey. Bu da uyan işte, ben öldüm falan böyle. 2016'da falan öldüm böyle. Bir arkadaşlar işte. Yemek yediğim video tutmak için gerizekalı videolar çekiyorum. Mecbur. Ne yapalım? Bu da 100 120 falan gidiyoruz. Şu an kaza yapmak oranımız çok. Gerçekten şu an benzin olmasak şu kadar gidemezdik benim. Abi bu nasıl bir yer? Oğlum Tarık aracın içinden geçtim. Şey olmadı.
Araba bu arada çok hasar veriyor. Çok gerçekten çok hasar. Şu an ben çok güzel hır toplayıp işte polisliğin üçüncü sırasını alacağım. Nasıl alacağım artık? 120 falan şu an 150 falan olabilir. 123'ten 123, 120, 160 var. 160, 170, 180, 200, 230 civarı bir şey var. Zaten verdikte 50-50 büyüyor. Gidersek lan operasyon en sonuncu operasyon kuyumcu oluyor. Ben de kuyumcuya gidelim. Sıkıntı yok. Kuyumcuya gidip kuyumcuyu bir araştıralım. Zaten çekilişi videom yok. 2 dakikadan bir yes oynuyor. Alev oyuncusunun desteği ihtiyacı var. Alvero TikTok'tan soruyor. Ne bileyim işte yine oyun oyuncunun desteği ihtiyacı var. Penaltı için desteği oldu. Ne bileyim işte böyle böyle. Şu an hadi bana hiçbir polis bana dokunamaz. Sebep çünkü ben polis. Kısa. Ben polis oldum. Kaçamazsın sen, tamam mı çocuk? Kaçamazsın. Kaçamazsın artık çocuk. Benim gibi polis olsa geçir. Ben polis oldum geçiyorum zaten. Bunda hiç sıkıntı yok. Şöyle bakayım. Ben kuyumcuyu araştırıyorum. Bakalım ne var ne yok. Neyse tamam hadi bakalım. Oraya gidiyor, oraya gidiyor, oraya gidiyor. Bir dakika. Böyle böyle kısa yol, kısa yol. Ya bu kırmızı şeyleri buraya kim koydu neyse. Benim benzin yok. Çok az tamam. İyi ki doldurduk yoksa bitmişti şu an. Ben 0,2 falan kalmıştı benzini. Neyse. Şöyle şöyle. Şöyle lütfen lütfen lütfen. Şu an bir dakika. Eczane. Eczane ben ne? Mavi mavi. Lütfen lütfen bana girme girme tamam. Oh güzel kurtulduk, güzel kurtulduk. Vallahi güzel kurtulduk. Ha.
Uy, kıl paydan kıl pay. Bu kadar kıl pay giden bir ben görmedim kendim gibi. Kıl paydan kurtulan. Şuradan uçar mıyız? Oy güzel ama uçmadık. Sıkıntı yok. Kim demiş oğlum? İşte orange üzerinden giderim ben. Kim demiş oğlum? Söyleyin bana. Neyse. Neyse arkadaşlar, şu an çok az kaldı. Hırsızlık. Lan. Gerçekten bir şey olmamış, o birisi oluyor. Ne bu? Bana da anlatın, ben de öğreneyim ya. Ben de istiyorum olaysız bir oyun olsun. Ama olmuyor. Brookhaven Brookhaven'de de banka soyuluyor, oluyor olaylı oyun ya. Bir dakika. Brookhaven'de de aynı şey oluyor bu arada. O yüzden sıkıntı. Sıkıntı olduğu için de sıkıntılardan biri yani. Ben bura neden soyuldu? Ben soyuldu? Bir dakika, ben olayları çözerim bu arada. Kısa yoldan çözeriz biz. Otobüs durağı mı bura? Çok mantıklı bu arada otobüs durağı. Yani otobüse ihtiyacı olan kimse yok. Tek işte araba var. Bu arada ben gidelim bir tane yoktu. Gidelim. Öyle yardım yapacak. Şu 8 dakika olmuş. Sıkıntı yok. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Dakika videoya bakıyorum.
Güzel kaza ceza yedik. Ben akıllı olduğum için. Siz de akıllısınız ama akıllı değilsiniz siz takipçilerim yani. Şaka şaka. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım beğenmişsiniz. Like atmayı unutmayın. Videoyu arkadaşlar, like ederseniz. Neyse, bye bye.